Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Arabistan serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Ama ilk defa izleyenler arkadaşlar için şöyle bir gösterelim. Ronaldo'lu Arabistan serisi ne alaka demeyin, ilk bölümü izleyip anlayabilirsiniz. Ee, bir önceki bölümde İspanya'ya dalmış idik ve İspanya'da Avrupa seferini başlatmıştık ve sonrasında da İspanya'nın büyük bir bölümünü almış olduk. Bundan sonraki süreçte ne yapacağız? Herhangi bir fikrim olmasa da belki Roma'ya çıkabiliriz ama Roma'nın şu anda bakacak olursak nüfusu hemen hemen bizle aynı. Ekonomik anlamda biraz daha güçlü bir devlet. Yani Roma'da ne kadar ordusu var bilmiyorum ama sadece Roma için çıkacağız ve Roma'yı fethedip buralardan ayrılacağız. Bir toprak için yani değer mi bilmiyorum ama iki yüz yetmiş dokuz binlik biraz, biraz ordu toparladım. Ee, belki de nüfus yatırımı da yapılabilir bu süreçte, bakalım. Şöyle bir en azından iki buçuk milyon nüfusumuz olursa güzel olabilir. iki buçuk milyon nüfus demek yani İtalya bence yeterli bir sayı olur diye düşünüyorum. Biraz daha ordu toparlar. Sonrasında yolumuza bakarız. Şu anda nüfusumuz iki milyona yaklaştı. İspanya bu arada hala, hocam Togo'yu ne yapacağız? Suriye ya. Yani Togo'yu ne yapacaksın bilmiyorum da. Bu arada Türkiye ile aramızı iyi tutma çalışmalarımız devam ediyor ki müttefikliğe de yanaşıyorlar. Bu müttefiklik anlaşmasından sonra Avrupa'nın büyük bir ölçüsünü alabiliriz. Ben girmeyeceğim abi savaşa. Ben girmeyeceğim. Hedeflerimiz tabii ki de gavur devletlerini fethetmek olacak. Herhangi bir Müslüman devletiyle pek de bir işimiz yok. Herhangi bir sorun olmadığı sürece. Bu arada Togo Kuzey Kıbrıs'ı almış lan. Sizler de bu sırada videoyu beğenirseniz, abone değilseniz bir de abonenizi alırım hacılar. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkürler. Açıklamada bulunan bir link var. Oradan da Discord'umuza gelebiliyorsunuz. Bir de katıla üye olmak isterseniz katıla da üye olabilirsiniz. Bu arada iki buçuk milyonu görmüş sayılırız yani iki milyon üç yüz bin küsürlerdeyiz. Bu nüfus bize bayağı bir yeter diye düşünüyorum. İtalya için de yeterli olabilir. Çünkü İtalya'nın ne kadar ordusu olduğunu bilmesek de üç yüz dört yüz binlik en fazla bir ordusu vardır ve bu orduyu yenebiliriz diye düşünüyorum. Ama aslında ilk başta direkt Roma'ya çıkarsak büyük bir yanlış yapmış oluruz gibime geliyor. Çünkü hem kale var hem de oradaki bütün ordu orada olacağını düşünüyorum. Belki Sardinya adasından başlayarak Sardinya adasında bir savunma işlemini gerçekleştirebiliriz. Sardinya belki kale inşa edilebilir. Yani Lübnan'a ben girmeyeceğim abi. Lübnan'a ben girmeyeceğim. Bu arada Lübnan da Fas ediyor ama hiç umurumda değil gerçekten. Türkiye ile aramızı iyi tutmaya ve Suriye ile aramızı iyi tutmaya devam edelim. Fas bizden askeri erişim izni istiyor. Al abi. Hiç umurumda değil yani. Lübnan kime gitmiş veya gitmemiş bizim için çok da önemli bir devlet değil şu anda. Çünkü iki Müslüman devleti savaşmasında yani çok da doğru olduğunu söyleyemeyiz. Bu arada İngiltere İspanya'nın büyük bir bölümünü almış durumda.
Tanzanya bu arada Fransa'ya çıkmış idi ama muhtemelen Fransa püskürtür diye düşünüyorum. Bu arada Fransa'yı da fethetme işlemini girebiliriz. Yani İspanya'yı fethettikten sonra, ama bu bölümde biraz İtalya'ya bir güç gösterisine gidelim. Şimdi ne kadar ordu toparlayabiliyorsak toparlayalım. Şöyle istihdam edilebilir nüfus açacak olursak bazı bölgelerde güçlü ordularımız çıkıyor maşallah maşallah. Yani Hicaz bölgesinde keza bayağı bir ordu çıkıyor. Hicaz bölgesinde topladığımız ordular herhalde İtalya Savaşı için gayet yeterli olacağını düşünebiliriz. Burada bir bayağı büyük ordu var. Yani buradaki nüfus pek de kullanmak hoş olmasa da ulan gitsin ya. Bu arada Türkiye Mısır'a mı dalıyor abi? Aynen. Türkiye Mısır'a dalıyor. Yani bu savaşta Türkiye'yi destekleyebiliriz. Eğer ittifaklığa kadar ilerleyen bir ilişkimiz olursa ki olacak gibi de gözüküyor. Bizim için yararlı olur. Herhangi bir güçlü devlet kalmaz yanımızda. En azından dostumuz olur. Şöyle dört yüz binlik ordumuz bence yeterli olacak gibi gözüküyor. Bu arada İngiltere askeri erişim izni istiyor. Norveç, Cezayir, Fas bu arada vermem. Yok hocam, Müslüman devletlerinin koruyucusu olarak geldik bu dünyaya. Vermeyiz, vermeyiz. Yani büyük bir savaş bizi bekliyor. Aslında İtalya Savaşı'nda yani yenilebiliriz aslında da. Ben bu savaşı ilan edeceğim. Biraz fazlaymış ama çok da önemli değil. Şimdi dört yüz binlik ordumuz direkt Sardinya adasına bir çıkartma işlemini yapsın. Hele ki buraya da bir kale inşa edelim. Hatta bir ikmal kampı da basalım gitsin anasını satayım. Ekonomimiz fazla da bir zarar görmesin. Muhtemelen İtalya orduları nereye geliyor abi? Muhtemelen şuralara falan gelecek ama. Ha, Lizbon'a gelecek o kesin. Aynen, Lizbon'a geliyor. Lizbon'u koruruz, sıkıntı yok. üç yüz doksan beş binlik bir ordumuz var ve bu orduyu Roma'ya çıkartacağız ama İtalya'nın şu anda birliklerini görmek istiyorum. Ne kadar birliğini de görmek için aslında Roma'ya şöyle bir cüzi bir orduyla çıkartma işlemi yapabiliriz. Gördüğünüz üzere kırk beş binlik bir ordusu varmış. Pek de bir şey değilmiş lan. Aa, iyi abi. Roma'da şu anda iki seviye kale var mı? Yok. Ama iki seviye kaleyi de inşa edebiliriz. Hele ki barış anlaşmasında sadece Roma'yı isteyerek kabul ederlerse ki ettiler. Güzel abi. Roma'yı da ele geçirmiş olduk. Bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum ama Roma'yı da aldık. Roma'yı da Müslümanlaş-, Müslümanlaştırma politikamız devam edecek. Bu arada Fas bizden askeri erişim izni istiyor. İngiltere'ye karşı tabii ki de veririm abi. Türkiye ile aramız ne oldu abi? Ne oldu hocam? altmış yedi aramız. Yani altmış yedi biraz daha zorlarsak sanki olacak gibi gözüküyor. Devam. Devam. Şöyle bir seksenlere falan geldiğimiz takdirde müttefiklik anlaşmasını kabul eder mi? Ki ediyor da. Şu anda evet, Türkiye ile müttefiklik anlaşmamız yapılmış durumda. Bu arada asla askeri erişim vermeyeceğiz. Bu arada destekleyelim şöyle de Türkiye'yi. Burada ikmal kampı var mı? Yok abi. İkmal kampı inşa edelim. En azından ekonomimiz fazla zarar görmesin. Vermeyeceğim abi askeri erişim. Türkiye büyük bir ölçüde saldırma işlemine başladı ve Mısır'ın tamamını da almayı da Hak kazandı. Bu arada fethetti direkt. Güzel. Güzel. Fethetmesi de güzel oldu bizim adımıza. Şimdi aramızı yine iyi tutalım. Müttefiklik olduk ama yani yanımızda bir Çin devleti var ve büyük bir devlet. Sadece tampon olarak Irak devleti karşılıyor bu durumda. Ee, biz de aslında gidip İspanya'yı da bitirelim ya. İspanya'yı fethedelim. Gerekli ordumuz var ve bu ordularla birlikte İspanya'yı rahat bir şekilde fethedebiliriz. İspanya'yı fethettikten sonra da Fransa'ya gireceğiz ve Fransa'yı da aldıktan sonra bakalım Almanya'ya artık ortak bir operasyon mu düzenleriz Türkiye ile bilmiyorum. Görmüş olacağız. Şuralarda biraz ordularla desteklersek İspanya'yı rahat bir şekilde fethedebiliriz. Madrid'den falan buralar aslında biraz yatırım yapılsa daha güzel bir ordu çıkar diye düşünüyorum. Çünkü bizim Arap Yarımadası'ndaki yani topraklar buradaki topraklardan verimsiz. Evet, bu kadar ordu rahat bir şekilde yeter diye düşünüyoruz ama şuralara biraz daha ordu basarsak desteklemiş oluruz. Çünkü oralarda biraz ordumuz az gibi gözüküyor ama İspanya'nın da nüfusu ve ekonomik açıdan güçsüz bir devlet olduğunu söyleyebilirim. Şöyle rahat bir şekilde de İspanya'ya direkt saldırma işlemiyle birlikte bitirelim. İngiltere'nin burada bazı toprakları bizim için pek de e, hoş karşılanmıyor. Aslında tehdit gibi gözükse de bu İngiltere topraklarını ele geçirmek an meselesi olabilir. Bizim için İngiltere her ne kadar zor gözükse de bence kolay gibi olabilir. Çünkü adamların sonuçta her bir toprağı denizle neredeyse açık, yani liman bölgelerine çıkartma atılabiliyor. Bu arada Fas atmış yani, helal olsun. Helal olsun. Helal olsun abi. Şimdi bu saldırımız gayet başarılı ve İspanya'nın şu anda bize karşı bir reaksiyon gösteremediğini söyleyebilirim. Ama şu Kanarya Adaları'nda bazı sıkıntılar yaşayacağız gibi gözüküyor. Hemen oralarda bir fetih fethedelim. Sonrasına bakarız. Tam orayı ele geçirdik. Cezayir bu arada bir yere gidiyor ama nereye gittiğini bilmiyorum. Abi tamam, bu savaş bitti bizim için. Kanarya Adaları'nı da alalım ya. Ne diyorsunuz? Abi Lizbon'dan gidiyor. Ey maşallah. Abi. Lizbon'dan da gitsin. Bu arada Tanzanya seksen beş binlik bir ordu ile Fransa'ya çıktı. Harbiden çıktı abi. Ordu yetmedi lan. Neyse, elli altı binlik ordu ile İbiza'ya da alalım ve sonrasında tamamıyla İspanya'nın e, birkaç adası hariç tamamını da fethedelim. Bizim, bizim için gerekli olan toprakları da almış oluyoruz. Biraz dünyaya bakmak istiyoruz. Dünyada neler oluyor, neler bitiyor, savaşlar ne durumda onu bir görmek istiyorum. seksen altı binlik Tanzanya ordusu da az buçuk. Yani az değil yani. Şöyle bir gözetleme kulesi inşa edelim. Neler var neler yok. İkmal kampları, buralarda bir ikmal kampı inşa edecek olursak ordumuzu da burada tutarız.
Yani Fransa'nın da az ordusu yok ama bu savaşta bayağı bir hasar alacak. Ve bu hasarla birlikte güçsüz duruma düşecek. Biz de sonrasında Fransa'ya son darbeyi vurmuş olacağız. bir milyon, bir nokta iki milyonluk bir kaybı var. İki tarafında toplamda beş yüz veya altı yüz bin civarlarında. Büyük bir savaş. Türkiye'ye şöyle bir bakayım abi. Türkiye'de durum ne? Yani Türkiye için Yugoslavya savaşına hazırlanabiliriz. Şöyle on tur içerisine Yugoslavya'ya da girmiş olalım. Yugoslavya'da fethedelim Türkiye için. Tamam abi, savaş bittiyse hemen bir barış anlaşmasıyla bunu da taçlandıralım. Keza burada Hırvatistan ve Makedonya Cumhuriyeti var. Makedonya Cumhuriyeti'ni aradan kaldıracak olursak zaten çok kolay bir savaş. Sadece Türkiye fazla zarar görmesin için on tur savaş hazırlığı süreci verdik. Hırvatistan'da saldıracağız fakat onun öncesinde bir Bosna Hersek'i alırsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Bütün ordular Türkiye için hazırlansın. Şu an bu arada Türkiye'de biraz yardım yapmak hoş olur diye düşünüyorum. Çünkü adamlar o kadar savaşa giriyor ve bu savaşta da zayiat alıyorlar. Son savaş olarak da Hırvatistan'ı aldıralım bence Türkiye için. Belki bir Macaristan'da seferde çıkar ama Macaristan'ın iki milyonluk nüfusu var abi. Nasıl oluyor ya? Hmm. Büyük bir ekonomi ve bu ekonomi karşısında Türkiye ordusu yetecek mi bilmiyorum ama Hırvatistan'ı alalım. Sonrasında, sonrasında bir yardım niteliğiyle Türkiye'ye ordu gönderebiliriz ama bir nokta dokuz milyonluk bir ekonomisi var. Adamların iki milyonluk, yani bildiğin. Bu arada Polonya ile müttefikler ama Polonya devleti şu anda İsveç taraflarında. Yani çok da bizim için pek önemli değil ama bu savaşı da bir bitirelim. Sonrasında Macaristan savaşı için bir girelim abi. Evet, Macaristan pardon Hırvatistan savaşına girmiş olacağız ama Türkiye biraz daha yardım gönderelim. Şöyle maddi bir yardım. Her ne kadar askeri yardım yapamasak da maddi olarak yanında olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu arada Somali savaşı başladı bizim için ama Somali'ye yani girmenin de anlamı yok ama yine de otuz altı binlik bir ordumuz varmış Somali'ye karşı. Abi otuz altı binlik ordu en azından şöyle bir kale taraflarına çıksın. Oradaki aa Filistin'le savaşıyoruz. Ha, Filistin'le savaşmayaydık iyiydi ya. Neyse. Niye bütün herkesle savaşıyoruz lan? Oğlum yani coştunuz lan. Hırvatistan bu arada savaşı bitmedi ha. Harbiden bitmedi. Somali savaşını bir bitirelim ya. Beyaz Barış Anlaşması yapalım çünkü ben Somali'yi istemiyorum. Ee, istiyorsa Türkiye'ye versin. Türkiye'ye verelim şöyle yedi puanlık. Tam Filistin'le savaşına geldik. Bu arada barış anlaşmamız maalesef ki kabul edilmedi. En azından Filistin'i fethedelim bize, ne yapalım. Biz almak istemiyorduk ama maalesef ki müttefiklerimiz rahat durmadı. Biz de bu durumda mecburen feth edeceğiz. Yani Güney Kıbrıs'ta mı varsa? Tamam abi, sıkıntı yok. Oğlum Somali'yi ben kendim fethedeyim ya. Harbiden Somali'yi ben kendim fethedeyim. Çünkü Somali'de pek de bir ordu yok diyecektim. Varmış. Varmış abi.
Tamam, hemen oraları da toparlayalım. Somali Devleti'nde tamamında herhalde alırız bu orduyla birlikte. Ve devam edelim. Maalesef şurada bir kaçırma işlemi yaşadık. Abi gel beyaz barış yapalım ya. Kurban olayım. Somali'de ne yapacağız anasını satayım ya. Allah ne yapacağız belli değil. Hırvatistan bitmedi mi hala ya? Oo. Yani daha Hırvatistan'ı fethedemiyoruz arkadaşlar. Yapmayalım böyle. Barış anlaşmamız hala kabul edilmedi. Bu arada Güney Kıbrıs'ta da büyük bir ordu varmış. Ben oraya karışmam abi. Ben oraya karışmam. Siz ne yaparsanız onu yapın. Oyun gitti. Oyun gitti. Neyse burada da videoyu noktalayalım. Demek ki adamlar mesaj gönderiyor oyun gittiğini söyleyerek videoyu da noktala diyor. Biz de noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Video beğenerek kanal olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklarına yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere.